Harlıyorum ateşi. Bir an önce pişsin. Çok acıktım. Hoppa.
Sen bu karavanı buradan çek. Burada ayaz olur bundan sonra.
Yok bugün çekeceğim zaten başka yere ya aklımda. Mecburum.
Niye mecbursun? İt kopuk mu dadandı yoksa?
Yok. Ferit, Ferit girmiş ben yokken.
Niye haberim yok benim bundan?
Ya işte fırsatım olmadı, şimdi söyleyebildim.
Demek ki herif senden şüphelenmiş. Bir şey bulmuş mu bari?
Yok. Yani bir tane fotoğraf bulmuş. Eski Ayşe'nin bir fotoğrafını. Ama ben halledeceğim dedi, merak etme.
Neyi halledeceksin lan? Neyi halledeceksin? Herif senden şüphelenmiş işte. İşkillenmiş. Neyi halledeceksin? Ne olacak şimdi ha? Ne olacak?
Ya halledeceğim dedim dede ya. Ya sen bu aralar biraz fazla mı gerginsin? He? Karşında evladın var, bana güvenmez mi oldun?
Tamam tamam. Sen beni biliyorsun. Ben böyle aniden celalleniyorum işte. Elif'im iyileşsin, eski günlerime döneceğim. Sen şuradan iki tabak getir de çorbaları içelim hadi.
Ayşe, sen mahkemeye gelmese miydin acaba? Şimdi o mahkeme ortamı gergin olur, sıkılırsın. Gel ben seni eve bırakayım. Ne dersin?
Gelmek istiyorum.
Hayatım, şimdi orada Hüseyin'i göreceksin. Geçmişi hatırlayacaksın, gerileceksin. Ben senin için söylüyorum. Yanlış anlama beni.
Şimdiye kadar adaletsizliği gördüm. Artık adaleti görmek istiyorum.
Haklısın. Sen nasıl istersen öyle yapalım. O zaman adliyeye kadar gitmişken mahkemeden sonra bizim şu boşanma işleminin iptali için de başvuru yaparız.
Ona da gerek yok.
Ne oldu ya? Niye durdun şimdi?
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet. Bebek bizi birbirimize bağlayacaktı. Hayata bağlayacaktı. Ama olmadı. O yüzden bizim aile olmamıza gerek yok artık.
Ya ne demek gerek yok aile olmamıza? Ne demek bebek bizi birbirimize bağlayacaktı olmadı? Bizi bebek birbirimize bağlamadı Ayşe. Bize bunu yapma. Tamam mı? Vur, kır, parçala, bağır, çağır, ne istiyorsan yap ama bunu bize yapma. Lütfen. Tamam haklısın, o gün aradığında açamadım telefonumu. O gün yanında olamadım, özür dilerim. Ama o Mirza denen adamın peşine düştüm ben.
Ben sana bebek diyorum, sen hala bana Mirza diyorsun ya.
Çünkü içimden bir ses o adamın sağlam papuç olmadığını söyledi bana. Ben de içimdeki sesi dinledim, gittim peşine araştırdım onu.
Baha konusunda da benden şüphelenmiştin. Beni suçlamıştın. Ne oldu? Söyler misin?
Ayşe, ben sana bu konuda özür diledim. Tamam mı? Ama sen ne yapıyorsun? İlk kavgada yüzüme vuruyorsun. Hani affetmiştin, hani kapatmıştık konuyu? Bunu mu reva görüyorsun bize? Ben daha ne yapayım sana ya? Ne yapayım ben sana daha?
Ya özür diledin de ne oldu? Özür dileyen insan aynı hatayı tekrar yapmaz ya.
Ya ben hep hata yapıyorum öyle mi? Hep ben hata yapıyorum.
Sen burnunun dikine gidiyorsun sürekli. Senin sezgilerinmiş, doğrularınmış. Ya ben bebeğimi kaybetmişim. Benim için ne önemi var? Ben ölüyordum, ölüyordum. Beni Mirza kurtardı. Sezgilerin de bebeğimizi kaybedeceğini söyledi mi? Söyler misin?
Ayşe bak haksızlık ediyorsun bana. Tamam mı? Şu an bana haksızlık ediyorsun. Ben o Mirza'yı araştırdığım için.
Yeter artık, yeter. Duymak istemiyorum hiçbir şey ya. Yeter. Ya ben bebeğimi kaybettim. Bebeğimi kaybettim, anladın mı? Sen beni yalnız bıraktın, ben bebeğimi kaybettim. Benim için önemli olan sadece bu.
Ayşe bak beni dinlemek zorundasın. Haksızlık ediyorsun bana, haksızsın.
Dinlemeyeceğim artık, yeter. Dinlemeyeceğim, bıktım. Ya lütfen artık çalıştır şu arabayı da gidelim mahkemeye. Adalet yerini bulsun. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Çok sıkıldım.
Peki Ayşe. Gidelim Ayşe, gidelim. Sen yine kes cezamı benim. Dinleme beni. Hemen beni harca. Gidelim.
Bugün ilk iş günün.
Evet, heyecanlıyım o yüzden biraz.
Hadi ben bırakayım seni.
Yok yok, hiç gerek yok. Giderim ben.
Tamam.
Aç, arkadaşına ayıp etme.
Ben bayağı bir düşündüm arayayım mı aramayayım mı diye. Ama dayanamadım işte, sonuç ortada.
Abi biz de tam Betül'le çıkıyorduk ya.
Ha, Betül mü yanında? Yalnızsın sandım. Tamam, selam söyle.
Baş üstüne.
Ya ben, ben bütün gece uyuyamadım. Kötü hissettim. En çok da Betül'ü düşündüm.
Tamam sonra konuşuruz o zaman.
Aslında ben mahkemeye gidiyorum. Onun için aramıştım gelirsin diye de. Neyse. Görüşürüz.
Hadi ben gideyim, ilk günden geç kalmayayım işe.
Tamam. Kolay gelsin.
Akşama görüşürüz.
Görüşürüz. Efendim?
Yaman Bey, Vediye Hanım şimdi konaktan çıktı.
Tamam sen takip et. Uygun bir yer olduğunda bana haber ver. Tamam.
Baş üstüne efendim.
Hadi.
Aa, anne bir naftalin kokusu geliyor ya. Ferit'in cübbesinden geliyormuş.
Hande kendine gel, insanların canını sıkma.
Hayır ben şeyi merak ediyorum. Şimdi bu dava Ayşe'den çıktı ya, sen niye hala bu davadasın?
Merakını gidereyim. Baha'nın avukatıyım ben. Hani şu babanın öldürttüğü, suçu da karımın üzerine yıktığı Baha. Davacı vekiliyim yani.
Anladım. Özetle hırs yaptın yani. Hayırlısı olsun. Adalet yerini bulsun. Bu arada bebeğiniz için üzüldüm. Bebi sevecektik ama başka Bahar'a kaldı.
Kızım sus.
Kes sesini.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun? Bir daha bebeğimi ağzına alma. Sakın.
Tamam Ayşe.
Baba.
Kusura bakma ne olur.
Baba.
Kızım.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim. Hiç merak etme. Çok daha iyi olacağız.
Güçlü ol.
Cinayete dair ortaya çıkan video kaydında maktul Baha Yalçın'ın ölümünden sonra cesedini kaçıranların kimlik tespitleri yapılmış olup...
Şahısların sanık Hüseyin Varoğlu ile bağlantılı oldukları, cinayeti üstlenen kişiyle de kan bağının olduğu tespit edilmiştir. Müsaadeniz olursa size bir video izletmek istiyorum.
Peki, buyurun.
Ben buradan sağ salim çıkamayacağım. Temizleyecekler beni.
Öyle konuşmaya mecbur kaldım. Hüseyin denen herif beni senin ölümünle tehdit etti. Yapar, yemin ederim yapar. Beni diri diri mezara gömen, Kur'an çarpsın seni öldürür Ayşe.
Şimdi izninizle sanığı da izletebilir miyim?
Buyurun.
Ben buradan sağ salim çıkamayacağım. Temizleyecekler beni. Biliyorum.
Ayşe, öyle konuşmaya mecbur kaldım. Hüseyin denen herif beni senin ölümünle tehdit etti. Yapar, yemin ederim yapar. Beni diri diri mezara gömen, Kur'an çarpsın seni öldürür Ayşe.
Sanığın cinayeti planladığı maktulün ifadesinden de anlaşılacağı üzere, ayrıca Hüseyin Varoğlu'nun bir yakınını cinayete azmettirirken soy ilişki nüfuzunu kullandığı için kanunda da belirtildiği üzere sanığın ağırlaştırılmış müebbetle yargılanmasını talep ediyoruz.
Sanık Hüseyin Varoğlu. Suçlamaları kabul ediyor musun? Maktul Baha Yalçın'ı sen mi öldürttün?
Zinhar hakim bey, olur mu öyle şey? Hapishane kaçkını. Gelir gelmez kızıma musallat olmuş. Yeğenlerim de bizim Hüseyin dayımızın kızı namusumuzdur deyip peşine takılmışlar. Sonra bir tanesi cahillik etmiş, sıkmış. Benim bu cinayette ne günahım var hakim bey? Ben suçsuzum.
Tanık Hande Varoğlu.
Siz babanızın maktulü ölümle tehdit ettiğini bilmiyor muydunuz Hande Hanım? Ya da hiç babanızdan şüphelenmediniz mi?
Şüphelendim. Babamdan şüphelendim ben. O yüzden polise gidip şüphelendiğimi de söyledim. Özür dilerim baba.
Babam beni odaya kapatmıştı. Başıma bir iş gelmesin diye. Ben ona çok kızdım. Aslında o sadece beni korumaya çalışıyordu. Kızını korumak bir babanın suçu olmamalı. Ben buna rağmen onu suçladım. Sonra kendime çok kızdım. Benim babam karıncayı bile incitemez ki. Her işinde adalete sığınır o. Adalete inanır. Bana da bunu öğretti. Ben o yüzden...
Hakim Bey, müsaadeniz olursa Hande Hanım'a bir sorum olacak.
Buyurun avukat bey.
Hande Hanım, madem baba kız adalete inancınız tam, adalete inanıp adalete sığınıyorsunuz. O zaman neden Ayşe Yılmaz katil zanlısı olarak tutuklandığında sessiz kaldınız? Masum birinin hapse girmesi adalet mi sizce?
Benim cinayeti kimin işlediğinden haberim dahi yoktu avukat bey.
Yani kısacası diyorsunuz ki cezayı kendiniz kesmek istediniz. Baha öldü. Ayşe Hanım'ın cezasını ne zaman keseceksiniz? Ayşe Hanım'ı ne zaman öldüreceksiniz?
İtiraz ediyorum hakim bey. Burada Hande Hanım sanık değil. Kendisi tanık olarak ifade veriyor. Ayrıca burada vekil avukatın ithamını dinlemek zorunda değiliz.
Davaya dair sorunuz varsa alalım. Burada başka hususlara dair fikir beyan etmeyin avukat bey.
Peki, o zaman şöyle soralım. Kendileri hala birini öldürme peşinde mi değil mi?
Ya böyle soru mu olur avukat bey?
Ferit Bey'in derdi başka hakim bey. Kendisinin eşiyle bizim hiçbir alakamız yoktur. Yediği bir şeyden zehirlendiği için bizi suçluyor. Çünkü başına taş düşse bizden bilecek.
Yeter tamam avukat bey. Varsa ortada hayati bir tehdit, emniyete savcılığa gider derdinizi anlatır, korunma talep edersiniz. Bunu size benim söylemem bile gerekmiyor.
Haklısınız. Özür dilerim efendim. Başka sorum yok. Teşekkür ederim.
Gereği düşünüldü. Sanık Hüseyin Varoğlu'na isnat edilen suçun niteliği, dosyaya eklenen görüntülerle azmettirici olma şüphesi kuvvetle muhtemel olduğu, yakalama tutanağı, kaçma şüphesi, öngörülen ceza miktarı dikkate alınarak adli kontrol tedbirinin yetersiz kalacağı kanaatine varıldığından tutukluluğunun devamına karar verilmiştir.
Kalp Yarası A T V'de.